Evet, YouTube hesabıma hoş geldiniz.
Ben de varım.
Yeni açtım bu arada. Takip ederseniz mutlu olurum. Şuradan.
At bana.
Evet. El sallayın.
Elini çekin artık.
El salla.
Anam çok korktum bir anda acayip.
Ya el sallasanıza.
At bana onu.
Tamam. Evet, şu an dedikodu time yapıyorlar. Şu insanı şu an ifşalıyor. Evet. Storylerimi çekelim. Sen de gülümse dostum. Ben de Lütfiye.
Sadece arıyoruz ama açan yok.
Evet, Bilge anlatacak.
Ablam. Telefonu bırakır mısın?
Evet.
Arkadaşlar.
Ya şunu kapat.
Çok aksiyonlu bir ev.
Evet.
Ciddi misin oğlum?
Biraz önce gün tabağı yaptık ama şu gerizekalı maydanoz olmasaydı daha güzel olacağından emindik.
Tamam, ona işte.
Yok amma.
Ablam düşürüyordu.
Ablam bir yaşına gelse taş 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 çıtır gibiyim taptaze.
Ay.
Çabala ama boş. Boş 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 boş.
Boş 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 boş.
Ben